Her şeyin üstesinden gelebilirsin. Ancak ve ancak bir şeyi yeterince seversen. Mauro Emanuel Icardi Rivero 19 Şubat 1993 yılında Arjantin'in Rosario bölgesinde dünyaya geldi. 2001 yılında ailesiyle birlikte İspanya'ya taşınan Icardi'nin babası bir restoranda çalışıyordu ve oğlunun futbolcu olmasını istiyordu. Union Deportiva Vecindario takımında alt yaş kategorilerinde kariyerine başlayan Mauro performansıyla hızla dikkat çekerken 2008 yılında Barcelona altyapısına transfer oldu. La Masia'da geçirdiği yıllardan sonra kariyerine başka bir yerde devam etmek isteyen Icardi, Sampdoria'nın teklifini kabul etti ve ilk büyük çıkışını burada yaptı. 2013 yazında ise 13 milyon euroluk bonservis bedeliyle Inter'e transfer olan Mauro Icardi, bu transferi kadar o dönem özel hayatıyla da konuşuldu. Sampdoria'dayken takım arkadaşı Maxi Lopez'in Wanda Nara ile olan evliliğinde sorunlar yaşanmış ve o dönem Nara'nın Icardi'den Amerika seyahati sırasında kendisine bir iPad alıp alamayacağını sorması üzerine ikili arasında bir sohbet başlamıştı. Bu sohbet daha sonra evliliğe kadar giderken Wanda Nara aynı zamanda Mauro Icardi'nin menajerliğini üstlenmişti. Sampdoria Inter maçının seremonisinde ise Maxi Lopez, Mauro Icardi'nin elini sıkmayarak tepkisini göstermişti. Mauro Icardi Inter kariyerinde iki kez Serie A gol kralı olmasına rağmen kulübüyle bir kupa kazanma başarısı gösteremedi. Inter'le çıktığı 219 maçta 124 gol 29 asistlik bir performans sergileyen Mauro, 2019 yılında Paris Saint-Germain'e kiralık olarak giderken 2020 yılında Fransız kulübü 50 milyon euro bonservis bedeliyle Arjantinli yıldızı kalıcı olarak kadrosuna kattı. Paris Saint-Germain'le ilk büyük kupalarını kazanan Mauro Icardi 92 maçta 38 gol 10 asistlik bir katkı sundu. Arjantin milli takım formasını ise ilk kez 2013 yılında Dünya Kupası eleme maçında Uruguay'a karşı giyen Mauro Icardi'nin milli takım kariyeri pek parlak gitmedi. Arjantin'in süper yıldızı Diego Armando Maradona'ya bir keresinde Icardi'nin özel hayatıyla ilgili bir soru sorulduğunda hainler hakkında konuşmam cevabını vermesi yine uzun süre konuşulmuştu. Bu sezon başında ise Mauro Icardi kiralık olarak Galatasaray ile anlaştı ve 6 milyon 750 bin euroluk maaşının 750 bin eurosunun Galatasaray tarafından ödeneceği belirtildi. Geçtiğimiz aylarda Wanda Nara ile evliliğini sonlandıran Mauro Icardi'nin eski eşiyle olan ilişkisi magazin gündeminde yer almaya devam ediyor. Arjantinli ismin uzun süre kulüpte kalması için taraftarların desteği sürüyor. Sizce Mauro Icardi kariyerine Galatasaray'da devam etmeli mi?